Bu bölümün başlığına eğer şansım olsaydı ikilemler adını verirdim. Fatima'nın bebeği var mı yok mu? Yoksa Fatima aynen Sera gibi delirmeye başlıyor. Tabitha'nın kabusunu takip etmesi iyi mi yoksa kötü mü sonlanacak? Kukla Jasper konuşacak mı yoksa Victor yanılıyor mu? Angie'nin gördüğü hayalet iyi mi yoksa kötü mü? Jade'in teorisine göre özgür irade var mı yok mu? Soruları çoğaltabiliriz. Bu bölüm benim için yaşattığı ikilemlerle öne çıktı. Geçen bölümlerde canavarlar Boyd'u yakaladığı zaman ona meydan okumuşlardı. Onun direncini kıracaklarını söylemişlerdi. Gerçekten de Boyd artık çabuk sinirlenmeye ve kontrolünü çabuk kaybetmeye başladı. Kendisini kasabadakilerin bir tür koruyucusu olarak görse de yeni polisin söylediği üzere işler onun için iyi gitmiyor çünkü insanlar ölüyor. Aynı şekilde Fatima da kontrolünü kaybetti. Sadece bana inanmanı bekliyorum dedi Alice'e. Ama Alice'in görünüşe göre kafası hayli karışık. Victor'ın babası Henry'nin de kafası hayli karışık görünüyor. Victor'ın öldüğünü düşündüğüm zamanlar her şey daha kolaydı dedi. Buradan hareketle de ben nasıl bir babayım diye kendisini sorgulamaya başladı. Donna'ya bakarsak o zaten ne yapacağını bile bilemez durumda. Sonuç olarak kasaba kazanıyor, insanlar dağılıyor. Bu net. Yeni yetme polis Boyd'a kafa tutmaya başladı. Silahını ne yapacaksa kasabada. Onur meselesi yaptı sanırım bunu. Kendisine yediremedi silahının alınmasını. Boyd aslında ona ima olarak kendisinin orduda görev yaptığı süreden çok daha kısa zamandır polis olduğunu, tecrübesinin yetersiz olduğunu falan söyledi ama o onu dinlemedi tabii ki. Yeni yetme polis bunun öncesinde kendisine son derece kibar davranan Kenny'ye de çıkıştı. Buranın gizemini çözeceğim, siz her şeyi kabullenerek hiçbir şey yapmıyorsunuz kafasında. Dikkat ederseniz Kenny'nin yanından çıkarken restorana giriş yapan birisini yine kaba bir şekilde itti. Anlaşılan o ki bu yeni polis ortama daha fazla gerginlik katacak. Şu ana kadar çözümün bir parçası olmadı zaten ama bundan sonra sorunlardan birisi olmaya aday görünüyor. Muhtemelen Boyd'un otoritesini kabullenmeyerek bir baş ağrısı olmaya devam edecek. Fotoğraf makinesi kendi kendine çekim yapamayacağına göre sevgili hayaletimiz nesnelere dokunabiliyor. Angie'nin şurada baktığı fotoğraf kasabanın biraz dışında kalmış bir yeraltı kulübesine açılan bir kapı. Victor da daha önce buradan çıkmıştı, bunu gördük. Jade de yine burada farklı bir boyutu görmüştü. Anlaşılan o ki kadın bu yerde yaşamış ve burada ölmüş. Kenny tılsımdan önce insanların canavarlardan saklandığını söylemişti. Muhtemelen bu kadın canavarlardan saklanmak için burayı kullanıyordu ve orada ölmüş. Teorik olarak bu kadının canavarlar tarafından öldürülmediğinden ötürü bir hayalete dönüştüğünü, bu sayede onların kontrolüne girmediğini ya da onlardan birisine dönüşmediğini düşünebiliriz. Fatma'nın başına gelenleri Sera da daha önce yaşamıştı. Sera korkunç halüsinasyonlar görüyordu ve onu yönlendiren sesler de duyuyordu ve cinayet de işliyordu. Fatıma yatağında karnının içi çekindiğini ve yaratıklara, canavarlara benzediğini gördü. Sonrasında yaşlı kadını öldürdü, yani kontrolünü tamamen kaybediyor. İçimde bir şey var, buna eminim dedi ısrar ederek. Karın kısmını ölçüyormuş ve oranın genişlediğini söyledi. Muhtemelen Fatma'nın içerisinde ultrason cihazına yakalanmayan ve büyüyen bir şey var ve bu iyi bir şey değil.
Fatıma kan içmemeye ve çürük bir şeyler yememeye direnç gösterdiği zaman içerisinden aynı şekilde ona karşı direnç gösteren güçlü bir istek duydu. Hatta bu istek Fatıma'yı yakaladı ve onu durdurdu. Zaten Fatıma tam bu sırada ona yaklaşan bu kadını bıçakladı. Yaşlı kadın ölürken bile sakindi aslında ve bu onun daha önce söylediği üzere ölümü bir son olarak görmemesinden kaynaklanıyor. Kadın kansermiş zaten ve ölüme zihnen hazır birisiydi. Bence bu yaşlı kadın daha önce defalarca gördüğümüz bir yaşlı kadın canavara dönüşecek. Burada yani kasabada ölen ya da öldürülen herkes canavara dönüşüyor ve insanları avlamaya, onlarla eğlenmeye başlıyor. Fatıma'ya kaç derken bence içinde büyüyen bebeğin kasabada doğmaması gerektiğini kastediyordu. Alice cinayeti gördüğüne göre ya Fatıma ile beraber yanlarına bir tılsım alarak kaçacaklar ya da Fatıma'yı bir yere kapatacaklar. Ben Alice'in ikincisini yapacağını düşünüyorum. Evet, yaşananlar genel olarak böyleydi ve bence zayıf bir bölüm seyrettik. Yine bir From klasiği olarak senaryoya yanıtlardan çok yeni sorular eklenmiş.